Uzun zamandır üstünde düşündüğüm ve yapmayı çok istediğim bu listeye sonunda zaman gelebildi. Bu listede bulunan oyunların bekleyenleri tarafından lince uğrayacağımı göze alarak bu videoyu hazırlamak istedim. Listede önemli isimler var ama birçok gerekçesiyle birlikte kendi şahsi sebeplerimi de dahil ederek bu listeyi oluşturdum. Tabii ki her bir oyunun başlıca sebepleri var ama ben en çok canımızı yakacak, en çok sorun çıkaracak olan en kalın başlık üzerinde durmaya çalışacağım. Hazırsanız siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Sağlam bir başlangıç yapmak adına listedeki en çok beklenen oyunla başlayacağım. İlk sıramızda Throne and Liberty var. Bu oyunun son sürümünü Kore'de oynadım. Endgame seviyelerine dahi geldim. Fakat kesinlikle solo bir oyuncuysanız bu sizin için bir oyun değil ve hali hazırda çevirme bir oyun olduğu için oyunda çok fazla pay to win öğeleri mevcuttu ve global olarak kapalı beta yaptığında ise yine aynı öğeler mevcut olarak yayınlandı. Bu konunun detayına çok fazla inmeyeceğim. Çünkü pay to win durumu öznel bir durum olduğu için fazla önemi olmayabiliyor. Ama solo oynayan kişiler için bir grupla oynamak problem yaratabiliyor. Bu genelde özellikle ev ortamında müsait zaman bulamayan kişiler için geçerli oluyor. Bu gerçekten çok büyük bir sorun. Başlangıçta bu kişiler bir ekibe katılsalar da bu ne yazık ki kalıcı olmuyor ve ilerleyen zamanlarda oyunu bırakabiliyorlar. Bu durumda Throne and Liberty için muhtemel son bu şekilde olacağını düşünüyorum. Başlangıçta büyük bir hype ile başlayıp herkes ekip bulma çabasına girecek, ekiple beraber bir süre ilerleyecekler. İlerlerken bir yandan da geride kalanlar için pay to win durumu ön plana çıkmaya başlayacak. Ama azimli olan bir kesimse her şeye rağmen kasmaya, geriden de gelseler ilerleyecek ve zevk almaya bakacaklar. Sonuç olarak oyunda sadece büyük guildler, kalabalık ekipler ve pay to win basmış kişiler barınabilecek. Çevirme bir oyun olduğu için oyunda çok fazla eksik sistem ve oyunun hiçbir tarafını az da olsa kolaylaştıracak sistem ne yazık ki yok. Bu oyunda her şeyi zor yoldan yapmak zorundasınız. Çok uzun ömürlü bir oyun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Maksimum bir yıl içinde oyuncu sayısı dipleri görecektir. İkinci sıramızda The Quinfall var. Bu oyun Türk yapımı olup dünyadaki en büyük sanal dünyayı yani haritayı bünyesinde barındırıyor. Ve global olarak adını duyurmuş bir oyun kendisi. Oyunun yayınlanan son videolarına baktığımızda gerçekten bir önceki oyun olan Kayra'ya göre ilerleme olduğunu görebiliriz. Ama bu global oyuncu için tabii ki yetersiz. Oyunun videolarına reaction yani tepki veren büyük kanallara göz attığınızda oyuna sadece güldüklerini ve scam deyip geçtiklerini görebilirsiniz. Bunları bir yana bırakırsak bu oyun globalleşme sürecinde patlayacağını düşünüyorum açıkçası. Tıpkı Rise Online kafasında bir çıkış yapacaklar. Peki Rise Online kafası ne? Ülkemizin her tarafında sıkça rastlaştığımız bu durum oyunlarda da artık gün yüzüne çıkmaya başladı. Yani global çapta oyunculara daha fazla değer verip Türk oyunculara daha az değer veriyorlar. Bu nedenle de bütün endeksi onlara göre yaptıkları için oyun çok fazla yerde patlak vermeye başlıyor. Her neyse, bir önceki oyunlarından olan deneyimlerinden ders çıkaracaklarını varsayarak elindeki paranın büyük bir bölümüyle kaliteli serverlar kiralayacaklar. Ve her oyunda olduğu gibi ilk hafta büyük bir hype yaşanacak. Muhtemelen olacak olan her şey bu süreçte olacak.
Kendilerinin de söylediği gibi hazır asetleri önemli olan mevcut projeye yedirebilmek. Aksi halde pingler, laglar ve birçok buglar ortaya çıkacak. Böyle büyük bir dünyayı nasıl dolduracaklarını vesaire düşünürken büyük optimizasyon çalışması gerekecek. Bunu başarırlarsa hazır aset de olsa, çalıntı sistemler de olsa bu grafiklerle ve bulundurduğu içerik çeşitliliği ile Türklerin BDO'su olabilir. Fakat hiçbir şekilde bu oyunu global bir oyuncu oynamayacaktır. Globalden kastım tabii ki Ruslar değil. Onlara oyun olsun yeter ki, başka hiçbir şey önemli değil. Çok fazla içerik olmasının getirdiği bir yan etki olan çok fazla da eksik içerikler olduğunu videolardan az çok görebiliyoruz. Halen combat'ın bir üst seviyeye taşınması gerekiyor ve her bir sınıfın skill efektlerinde vites artırılması gerekiyor. Aynı skill'in rengini değiştirip diğer sınıflara eklersen bu iş baştan olmaz. Bu daha en küçük detay. Sonuç olarak bu oyunu videolardan izlediğimiz kadarıyla biliyoruz. Yani elimize alıp sistemlere tam anlamıyla göz atmadık. Dolayısıyla şu an için söyleyebileceğim tek şey yönetim taraflı izlenecek yoldur. Bu yol oyunu ya scam olarak tarihe geçirecek ya da oyun gerçekten çıkışıyla pek çok kişinin main oyunu olacak. Umarım Kayra'daki gibi pek çok yalanla, pek çok bug'la, eksikle ve diğer şeylerle açılmaz. Üçüncü sırada Legend of Ymir var. Ben geçtiğimiz yıllarda çok fazla Play to Earn oyunu oynadım. Coinlerden ve NFT'lerden gerçekten çok güzel hatırı sayılır paralarda kazandığım bir dönemim olmuştu. Yani demem o ki bu konuda tecrübem var. Ve genelde Play to Earn oyunları daha basit sistemlere sahip, basit grafiklerle sadece para kazandırmaya yönelik oluyor. Ve bu tarz için kesinlikle yenilip yutulanı da bu oluyor. Yormuyor. Paranı veriyorsun, karını alıyorsun. Bütün sistemler böyle işliyor. Ama son dönemlerde Mir 4'ten sonra çok fazla Play to Earn oyunu çıkmaya başladı. Evet, Mir 4 başarılı oldu. Bu yüzden bu tarz yani Play to Earn MMORPG oyunlar bir yükseliş trendine girdi. Ama ben bu stili çok fazla yorucu buluyorum. Fiziksel olarak yormayla kalmıyor. Hem cebinizi yoruyor hem de bedeninizi yoruyor. Bu oyunun aynısı olan ve yakın zamanda çıkan ekibimizle birlikte oynadığımız yine yayıncısı wemade olan Nightcrows'u birlikte oynadık. Beklediğim oyunlar listemde ilk sıralara oynayan bir oyundu kendisi. Güzel kazançlar elde edebiliriz ve zevk alarak oynarız diye düşündük fakat tam tersi çıktı. Ne yazık ki bu tarz oyunlar çok ağır olmasından dolayı sanki ekran kartınızla mining yapıyormuş seviyesinde bilgisayarları yoruyor. Kısacası ben bu tarzdan alımımı aldım. Sonuç olarak wemade artık bu tarz oyunların normal seviyenin bir üstüne yükseltmiş durumda. Grafikleri ve içerikleri basıp aynı zamanda yüksek fiyatlandırmalar ve her şeyi buna bağlama yoluyla açgözlü bir firmaya dönüştüğünü düşünüyorum. Ve son çıkan bütün oyunlarda bu dediğimi destekliyor. Bu oyunda beklediğim oyunlar listemdeydi ama ne yazık ki Wemade'in bu tutumundan sonra bu şirketin oyunlarına ön yargıyla yaklaşmayı bırakmayacağım. Nightcrows gibi tamamen otomasyon ilerleyen sistemler üzerine kurulu bir oyun olacak ve bir cross platform blockchain oyunu olarak karşımıza gelecek. Denemek isteyenler yine de şanslarını deneyebilir ama pek umut ışığı göremiyorum bu oyun için. Bu listenin part 2'sini yine popüler olan oyunlarla çekmemi isterseniz video 150 beğeniyi geçince hazırlamaya başlayacağım.
Genel olarak bütün oyunlar hakkında kendi eksisine olan yönleriyle kendi görüşlerimi harmanlayıp sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kimisi benimle aynı görüştedir, kimisi değildir. Fakat ben olaya daha çok nesnel yaklaşmaya çalıştığımı söylemeliyim. Sizin bu oyunlar hakkında görüşleriniz, yorumlarınız neler, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.